90 kişiydik biz o gün. Aç, susuz, uykusuz, nasır tutmuş ayaklarla yürüyorduk kaygısız. Sis, çamur, kanla, telle üzerindeydik bulutların. Ayrım Hanke yaylasında yeşerirken umutlarım. Soğuk namlular elimizde, yürüyorken dağlara, şehitlerden selam geldi, savaşan tüm sağlara. Uzaklarım yakınlaştı, inancımla, davamla, uyan hanke geliyorum, heybetimle, havamla.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Hercümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istihap. Ey şehid oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber.